Merhabalar efendim, günaydınlar, günaydınlar.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Günaydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sevgi, herkesin evine girdim ama senin evine o kadar heyecanla giriyorum ki. Çünkü hem seni hem de evini çok merak ediyorum. Çünkü Sevgi kapalı bir kutu.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şey anlatmıyor, hiçbir şey söylemiyor. Bence bu sessizliğin altında büyük bir sürpriz yatıyor. He?
İnşallah. Bilmiyorum.
Temiz olduğunu düşünüyorum. Ondan yana bir sıkıntım yok. Çünkü oturmandan, kalkmandan, üstünden, başından belli ama hamaratlık konusunda birazcık heyecanından dolayı korkuyorum. Çünkü biraz içine kapanıksın ya. Ama inşallah onu da birlikte açarız bugün. Evet Sevgi. Ne oldu?
İçine kapanık falan değilmiş.
Neymiş ya?
Benim kendi evimde daha rahatım.
Her numara yaptı.
Numara değil.
Eğer ben senin bugün finalde sesi böyle bangır bangır duyuyorsam ben şok geçiririm.
Biz sabah konuştuk biraz. Puanları da bilerek bol bol verdim dedi kendisi.
Hayır.
Ha, eğer ki geri alırım düşüncesiyle verdiysen havayı alırsın.
Adaletli. Yok. Kesinlikle adaletli verdiğimi düşünüyorum. Ve sonuna kadar da adalet.
Zaten tabakları sildin süpürdün. Yani yediğinin hakkını verdin en azından.
Aynen öyle.
Peki o zaman nereden başlayalım? Mutfaktan başlayalım mı?
Tabii.
Bir gezelim bakalım Sevgi Hanım'ın temiz evini. Evet, bir Sevgi Hanım'ın mutfağını gezelim.
Sevgi Hanım ikramlarınız nerede?
Burada.
Camlı dolap. Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Önce kolonyanızı vereyim.
Yok, kolonya hiç verme bana.
Tamam.
Ben limon kolonyasını hiç sevmiyorum.
Aç ağzını.
Yemem. Diyetliyim zaten, şunu bile Sevginin hatırına yiyorum.
Yarışmacının hatırı var. Yıllardır beraberiz, benim hatırım yok mu yani?
Ama o zaman ilk senin elinden alsaydım bari. Sen şu an onu inada veriyorsun. Ben seni tanıyorum. Dün de lokumu bana o gün de tıkıştırdın.
Ben tıkıştırmadım, alır mısın dedim. Sen lap diye yuttun.
Ama çok güzeldi.
Bence bir deneyin.
Çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Şu an sanki inşaat kumu yiyorum.
Allah cezanı vermesin senin ya.
Bu ağzımdaki aynı leblebi tozu gibi çiğnenmiyor, yutulmuyor. Siz bence bunu çayla ikram edin.
Çayla ikram edeyim bence de.
Ya kadının hevesini nasıl kırıyorsun? Sana bir ikramlıkta bulunuyor, burnundan getiriyor.
Ben yaşadıklarımı seyircilere aktarmayayım mı yani?
Aklar hiçbir şeyini geri koyma. Bu ne sevgi?
Bu ne sevgi ah!
Bu ne biçim aşk? Bu ne sevgi?
Krem o.
Deterjan mı?
Kremin tozu, evet.
Kuru ciltler için mi yoksa ıslak ciltler için mi o krem?
Ya Allah seni kahretmesin.
Kuru.
Bu adamın sabah sabah esprileri. Evet, burada da ikramlıklar var. Evet, buzdolabımız gayet temiz.
16-17 seneliktir.
Kenarları, camı, filtresi baya baya güzel.
Siz buna çok iyi bakmışsınız.
16-17 senelik. Yani
Maşallah. Sevgi sandalye nerede?
Burada efendim, buyurun.
Alabilir miyim?
Tabii, ne demek.
Bu evde kaç senedir oturuyorsun Sevgi?
2005 yılında geldim.
Oy maşallah. Buralar da güzel.
Genelde düzen takıntım vardır ama düzenli koymaya çalışırım. Çok dağınık gibim geliyor.
Bakar mısınız yalnız dantelaları, bardakları? Baya baya güzel.
Teşekkür ederim.
Şu bu çekmecenin en arkasına baktık mı?
Bu fırında herhalde 100 yıllık vardır.
Evet.
Bu da bayağı eski.
Biraz hafif tuz şeyleri, pulları dökülüyor ama
Yok yok. Kız o kadar senelik fırın maşallah gene ha. Çoğunun ankastresinden iyi. Şöyle bir.
bu da çok eskidir.
Bayağı eski tavanından beri ışıklı tavanı. Bu kaç senelik?
O ben bekarken vardı. 15-16 yaşındayken.
Sen bekarken mi?
Yani 15-16 yaşındayım. Ortaokula gidiyordum.
Maşallah. Kız o zaman elektrik icadı olmuş muydu? Hey gidi hey Sevgiye bak, o zamandan belli saklıyor bunu.
Yani o kadar da ufak detaylar olur diye düşünüyorum.
Biraz küçük şurada bir iki tane bir yağ yapışkanı var. Yani bu da şimdi el sürdüklerinde bak gel.
O bence yeni olmuş. Çocuklar mikrodalgada ocak kullandırmaya izin vermiyorum da.
Çocuklar yaptı diyorsunuz yani.
Artık günah kimin boynuna bilemem.
Ha, bilmiyorum ama ocağı kullandırmıyorum. O yönden o daha sağlıklı.
Niye ocak kullandırmıyorsun? Korkudan mı? Bir şey mi olur diye.
Ya bir şey olur. Mikrodalgada gösteriyorum ayarlarını.
Ha orada ısıtıyorlar. Kız maşallah her yere ama küçücük mutfağa dünyayı sığdırmışsın Sevgi.
Maşallah çok düzenli kadın. Belli ki amaratsınız.
Teşekkür ederim.
Belli. Evet gel bir de salonuna gidelim gel. Gel bak sessiz Sevgi'de işler varmış demek ki.
Tabii buyurun.
Evet sevgilimiz, aman sevgilimizin ne biçim. Sevginin mini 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 salonu. Bak bardakları, boncuklu dantelaları. Bak bir umre tepsisi de burada var.
Beğendiyseniz
Sevginin masa açılıyor mu?
yok.
Bu masa kaç senelik?
Bu benim annemindi, beyaza boyattım.
Sen dün dedin ki benim eşyalarım eski falan filan dedin.
Bunlar o.
Ben de dedim ki ay dedim bu kız herhalde dedim hani elinde avucunda yok da mecburen biraz dedim şeyde oturuyor. Sevgi her şeyi gayet pırıl pırıl.
Yok ben mesela yani ünite düşünüp LCD falan almayı düşünüyorum. Hani böyle daha ferah olsun diye.
Hayır yani şöyle söyleyeyim. Eşyaların modası geçmiş olabilir ama tertemizler. Yani bir çıkıkları, bir kırıkları yok, bir döküntüleri yok.
Bu belki 20 senelik var ama ben beyaza boyattım.
Ev pırıl. 20 senelik ama kumaşına bakar mısınız? Daha pırıl pırıl dünkü gibi yani. Evet, oh iyi oldu. Banyo güzelmiş.
Buraya deterjan dökülmüş, çoraplarım mahvoldu.
Aa, kız Sevgi. Bu adamın da bu ayaklarının zavallılığı her yerde ıslanıyor.
Siz buraya ne döktünüz?
Deterjan.
Arkadaşlar çalışma yaparken toz parçaları vardı. Onları akıttırdım. Sadece ıslaklık o.
Su varmış. Güzel oldu.
So.
Minnak ayakların ıslansın. Duşakabinin üstü güzel Sevgi. Aa, lastikleri de güzel. Küvetin kendisi de güzel.
Temiz bu kadın, temiz.
Klozetin içi de güzel Sevgi. Sevgi mutfakta daha hamarat olursan bence güzel gideriz bugün.
Teşekkür ederim. Adaletli olduktan sonra inşallah.
Tuvalet kağıtlarını da buralara dizmiş.
Bak burası da temiz. Kapının arkası. Prizin içi bak. <gasps> Allah cezanı vermesin senin ya. Aa, kız klozetin içine düştü. Ya sen ne kadar zarar ziyankar bir adamsın.
İçimden geldi.
İçine zokkum çıksın senin. Her içimizden geleni yapsaydık dişlerini sökmüştüm senin şimdiye. Kadın şuraya misir piramidi yapmış.
Yarışmacımız çok tertipli düzenli ya. Bakalım tepkisi ne olacak dedim.
Baksana ağzı yamuldu sinirden.
Sevgi Hanım, özür dilerim.
Sevgicim bak, evine zarar verdiği zaman lütfen tepkini göster, sessiz kalma. Benim evimde böyle bir şey yapsa var ya, ısırırım ben bunu.
Ben misafire sesimi çıkarmam.
Aa bak bembeyaz.
Şimdi bakın.
O da güzel.
Şurayı da temizleyeyim.
Vallahi Sevgicim eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Kadir Beyciğim, şurada silikonlar olduğu için arkadaşlarımızın takıntısı var ya.
Maşallah maşallah. Burayı unuttun galiba Sevgi.
Olabilir.
Ha?
Biraz da dört dörtlük olmayalım değil mi?
Yani biraz da eksik bırakalım canım, millet de bir şeyler bulsun.
Bırakalım yani. Sonra herkes yorumunda işte sevgi gördü de yaptı demesinler.
Ah. Ha bak onu da düşünmüş.
Neyse o.
O banyonun camının üstüne el attın mı oraya oturdun öyle. Hiçbir şeye bakamıyorum senin yüzünden.
O konuda sökmeyi biliyorum. Orada iyiyim yani.
Bak cama, bak cama.
Cam temiz.
Evet dış ses temiz dedi oraya. Gezerken bakarız. Evet Sevgicim salona gidiyoruz.
Tamam.
Misafirlerin gelecekler. Hazır mısın? Senden ricam lütfen biraz sesli konuşman. Hoş geldin. Şimdi diyecekler ki ay Sevgi bizi hiç iyi karşılamadı bak biliyorsun. Hoş geldiniz, beş gittiniz, nasılsınız? Şöyle böyle ciddi sesimiz gür oluyor. O zaman ne yapıyoruz?
Tamam.
Salonumuza gidiyoruz ve büyük final öncesinde parayı almaya son bir gün kala Sevginin evinde misafirlerimizi ağırlıyoruz. Geç Sevgiciğim.
Tamam.
Geç maşallah. Aa o ne kız?
2-3 defa sıcak su borusu patladığı için ilkini yaptık. Fayans oldu. Sonra tekrar patlak verdi. Bu sefer patlak bu borudan değil öbür taraftan verdi. İkinciyi de fayansın orijinali vardı. Kullandık.
Bitti.
Orijinali bitince şimdi orijinalini bulamıyorum.
Bu orijinali nereden bulacaksın sen kaç senelik fayans o?
Ama ben saklıyorum. Şurada saklıyorum. Şurada.
Fayanslara mı saklıyorsun Sevgi?
Ama kullandım mı sadece üst beyazlar olmazsa artık şu beyazları kullanacağım.
Bence beyazlardan da yaptır. Bir şey olmaz orası.
Yani şurayı beyaz yaptırırım diye düşünüyorum.
Ben de senin gibiyim. Bir yer kırıldı mı aynısı olmak zorunda. Takıntılıyım. Orası bana çirkin geliyor.
O yüzden yaptıramadım.
Kadın resmen evi tarihi eserden döşemiş. Fayansları bile. Bak fayansı bile nasıl güzel yer bulup koymuş. Görüyor musun? Başkası olsa poşetler bir yere sıkıştırır. Evet Sevgicim salona gidiyoruz.
Depoya saklar.
Gel. Gel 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 maşallah maşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.